Bir de diyorlar ki video yok diyorlar ya. Yemin ediyorum ya. Ay be. Eyüp'cüğüm 25. ayımızı kutlamış. 25. ayımız kutlu mutlu olsun. 6 saat önce video gelmiş. Tekrar mı oturup bir toplantı yapsak ya? Öyle olmuyor vallahi yani.
<chuckles>
Yeni modalım yok mu? Vallahi yeni modalım olacak galiba ya bu gidişle. Daha ilgili modlar.
Alo!
Lan!
<chuckles> Allah! Oraya girdi.
Gözlerim. Ne kadar slow motion oldu fark ettiniz mi? Tecrübeli modlar.
Ha, vallahi abi yardım et kaldırak.
İlgili.
Kaldırması zor.
Tecrübeliden ziyade ilgili mod lazım bana. Benim ilgili modlara ihtiyacım var. Eyüp'cüm 25 ay. Valla dile kolay 25 ay ya. 25 ay da katlanılmaz bana ha.
Hocam sen şöyle
Saşa ya. <coughs> Cenaze arabası mı çarptı lan? Ha.
<chuckles>
İronik olurdu. Bak o ironik olurdu.
Allah Allah.
Oy.
Az daha çarpıyorduk. Hay Allah'ım yarabbim ya.
Ağzını ayırma öne bak öne.
Köpeğe çarpıyordum köpeğe, gördün mü? Ha sende ayna yok. Nereden göreceksin? Kuzen Cengizhan Uziş.
Kardo bas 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 bas. Allah belanı versin senin ya.
Elit bela okudu.
Bas.
Elif bela mı?
Allah belanı versin senin ya.
Allah senin belanı versin.
<chuckles>
İçimdeki boşluk.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Oy. Pıt.
Allah.
Aa, Allah'tan düşmedi ama.
Bir de Porsche Cayenne.
Kayacak adam inerse.
ABS de yokmuş.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Benim ben.
Dizi acıdı.
Acıyor.
Ya orada ben aslında durmaya niyetlenmiştim.
Dümdüz burada.
Ama baktım adam sola sinyal verdi. Hiç oralı bile olmadı.
<coughs>
Muhtemelen onu çok hissetmedi. Hissettiyse bile hani lan minik dokundu herhalde bir şey olmamıştır falan dedi diye düşünüyorum.
Abi çok ağrıyor sırtım.
Porsche hissetmemişti.
Yani orada da aslında kaçmak gibi bir niyetim yoktu.
Ha.
Kaçmadım da. Adam durmadı diye ben de durmadım. Ne yapayım? Bende bir hasar yok, bir şey yok. Yavaşça dokunduk zaten.
Aa. Ha, arkadaşla konuşacak galiba.
Ne korktu ya.
Alo. Sen de mi gripsin? Valla ben ne olduğunu bilmiyorum ya. Ben çok kötüyüm. Oha.
Tam kavga çıkmalık ortam.
<coughs>
Ama başlayacağım senin yapacağın işe. Bu ne ya?
Abo.
Neyse, kaza yaptık. Kaza yapmadık, yapıyorduk. <laughs> Yoldan çıktık anasını satayım. Sürpriz bir çukur çıktı, fren yapamadım.
A few moments later.
Şimdi yapacak herhalde.
Çık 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 çık.
Ya sürmeseydik iyiydi ya. Ya şurada şeye girdim ha buraya. Buraya görmedim ben hiç. Gelirken fark ettim. Geç fark ettim.
Evet evet. Bu arada cross da eğlencelidir ha. Cross motorlar severim ben.
Zıplaya zıplaya.
Ama kesin sertlik koyuyor adamlar.
Da zor. Uy.
Onu mu kaldırıyor bu?
Ya düz gidiyordu da çok hızlı.
Hayır, onu kaldırmıyor.
1100'de.
İndirdi şimdi.
Aa.
Ne oldu? Aa, bu ne lan, Türk yıldızları gibi şey yapıyor.
Aa. Gösteri.
Gösteri uçağı gibi ama. Aa, bozuldu. <coughs>
Ay.
Ayağı titriyor baksana. Ne güzel kamera açıları ya.
Abicim ben kaçayım şuradan.
Bu caddelerde kimse yok. Dostlarım var hepsi kop. Tanrılar ayıflanıyor sen yoksan. Tek başına.
Ne yapıyorsunuz vatandaş? Bak bak bak.
Ters diyor, sevenler üyesi mi? Ha.
Allah'ın apaçisi ya.
Apache. Kutup öküzü yazıyor ya şeyde.
Lan bu geçenki adam değil mi lan? Artiste bak artiste.
Adam ters seviyor galiba harbiden.
Plakası da yok zaten. Aynı.
<coughs> Oğlum öksürürken
Trafiksiz gidiyor mis gibi.
Demek ki bunu sürekli yapıyor.
alışkanlık haline getirmiş. Üçüncü kez Mia Carter'a mı başladın? Oo. Ne oldu lan?
Ne yapıyorsun lan?
Ha.
Artiste bak, direksiyonu bıraktı çıktı dışarı.
Bir an aynı adam şey yapıyor sandım. Bu sefer ters binmiş motora.
Çekil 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 çekil.
Çıkı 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 çıkı.
Bir bu eksikti ya.
Oğlum sen manyak mısın ya?
Niye önüme kırdın?
Ben önüne kırmadım ki, buradan gidiyorum, görmüyor musun?
Kırıldı.
Dur bakayım hangisi suçlu anlamadım. Dur bakayım bakacağım şimdi.
Böyle bir daha. Arkana bak.
Analiz.
Hemen analiz yapıyoruz.
Artiste
Bekle bir dakika. Çarlama hızını yavaşlatıyoruz. Tamam.
bak, direksiyonu bıraktı çıktı
Evet. Sağdakinin suçu yok gibi geldi bana.
Sağdaki kırmış, sağdaki sola gelmiş biraz. Bak bak.
Bence sağdaki adam çık deyince sola kırdı. Görmedi.
Çekil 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 çekil.
Bak.
Bir bu eksikti ya.
Ne olmuş oğlum?
Manyak mısın ya?
Niye önüme kırdın?
Ben önüne kırmadım ki, buradan gidiyorum, görmüyor musun?
Bana soldaki hatalı geldi.
Kırıldı.
Bana da sağdaki ya çok yakın gidiyorlar bile.
Böyle bir daha.
Ya soldakinin o kadar yakın gitmemesi lazım o ayrı da.
Arkana bak bak bakamıyorsun, aynan yok çünkü.
Arkana bakamıyorsun diye bir şey yok oğlum, zaten buradan gidiyorum ben, buradan. Bak sen nereden?
Sola kırdın.
Bak bak nereden vurdun bana?
Videoda görürsün, önüme kırdın. Ben buradan geliyorum, sen buradan geliyorsun, önüme kırdın.
<coughs>
Senin motor nerede?
Ben bu taraftan geliyordum, sana girince burada oldu.
Bak videosu var.
Tamam.
Aç videosunu bak.
Açacağız açacağız.
Harbi yol kıvrımı varmış orada ha.
Oğlum sen manyak mısın ya?
Ya.
Ya bunun lastikleri şey, freni senin gibi değil.
Ya tamam, freni benimki gibi olmayabilir de. Ulan Hami, ulan Hami. Soru senin yüzünden parçalayacağız buralarda.
Direksiyon yamulmuş amına koyayım. Hay sikim, ne güzel zevkle geliyordum ya.
Ha bir seninle bir daha çıkılmaz bu yola.
Bu motorla fırlatma.
Oğlum lan.
Var mı bir şey?
Ben de... Yani böyle bir şey görmedim ben.
Nasıl bir şey görmedin?
Ya senin gibi bir mahlukat görmedim yani.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bizi pert edeceğim burada.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
İki kişiyiz.
Direksiyon yamuldu. Kaportada ufak tefek şeyler.
Harbi ya.
Direksiyon bayağı şey ya.
Direksiyon sana döndü resmen.
Skoda'nın lastiği gibi oldu.
Ya da bacak. <coughs> Bu kadar mıydı lan? Bu kadar ya. Ay. Canım ablam nasılsın? Kuzey, Arda, ölüyorum. Ölüyorum yani. Nasıl olayım? Ölüyorum. Haberin yok. Dur şimdi Ufkum bir şey atmış. Nerede o?